Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin'den sesleniyoruz. Yanımızda pastane sektöründe faaliyet gösteren Nurettin Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Nurettin Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Siz hoş geldiniz.
Bizler de hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nurettin Bey'le şimdi ürünlerimizi konuşacağız. Geçelim efendim, buyurun. Nurettin Bey, burada yaptığınız faaliyetlerden izleyicilerimize, müşterilerimize bahseder misiniz?
Hoş geldiniz. Tabii yaptığımız faaliyet otuz üç senedir pastane üzerinde çalışıyoruz. Pastane ürünleri, işte baklava, künefe, kadayıf, cezerye, kerebiç tatlımız var, dondurmamız var.
Şu an önümüzde birçok tatlı çeşidimiz bulunmakta. Burada olmayan bir ürünümüz var mı?
Var, gene var. Çeşitlerimiz var. Daha fazla çeşitlerimiz var illaki.
Zaten izleyicilerimiz de birazdan yan ekranda ürünlerimizi görecekler.
Aynen.
Peki buraya gelip yemeden gidilmemesi gereken bir ürünü müşterilerimize, izleyicilerimize söyler misiniz? Hangisinde iddialıyız?
Özellikle künefemiz var. Ee, en çok müşterinin tercih ettiği. Dondurmamız da çok güzel. Cezerye insanlar giderken hediyelik olarak cezerye götürüyorlar. Kabak tatlımız var. Şimdi yeni çıkan ürünümüz çikolatalı baklavamız var.
Evet, ıslak baklava olarak söyleniyor, meşhur oldu bu yıl.
Evet. Soğuk baklava deniyor.
Soğuk baklava.
Soğuk baklava. Evet, soğuk baklava. Kereviç tatlımız var. Bu da Mersin yöresine has bir tatlı. O da insanlar bunu çok beğeniyor.
Biliyorsunuz ki sadece Mersin özel bir tatlı olduğu için bunu izleyicilerimizin hepsi bilmiyordur. Kereviz tatlısını biraz bizlere anlatır mısınız?
Kereviç tatlısı Mersin'e has bir tatlı. Bu yörenin tatlısı. Genelde insanlar bunu hem hediyeli götürüyorlar hem burada yiyorlar. Ee, İrmik'ten, Antep fıstığından yapılan bir ürün. Bir de tatlısı var ayrıyeten çöğünün kökünden yapılıyor. Güzel bir tatlımız.
Bütün iz- Bütün izleyicilerimize tavsiye ediyoruz öyleyse.
Müşterilerimiz beğeniyor. Evet, tavsiye ederiz tabii ki. Bütün tatlarımızı ta- tavsiye edebiliriz.
Peki Nurettin Bey, ürün yelpazeniz oldukça geniş, birçok ürüne sahipsiniz. Peki ürünlerimizin kalitesinden de izleyicilerimize bahseder misiniz? Biliyorsunuz ki bir yılı aşkın bir süredir pandemiden geçiyoruz. O yüzden hijyen olsun, kalite olsun çok dikkat edin.
Tatlı çeşitlerimiz tabii hepsi hijyenik yapılıyor.
Ürün yelpazemiz oldukça geniş, birçok tatlı çeşidimiz mevcut burada.
Doğrudur.
Peki ürünlerimizin kalitesinden de bahseder misiniz?
Çeşitlerimiz tabii hepsi hijyenik ortamda üretiliyor. Özellikle şeker, hakiki şeker kullanıyoruz. Glikoz kullanılmıyor. Hepsi kaliteli.
Ürünlerimiz güzel, herkes beğeniyor. Tavsiye ederiz, herkesin gelmesini bekleriz.
Buradan tüm izleyicilerimize kesinlikle Mersin'e geldiğinde uğramasını tavsiye ediyoruz efendim. Peki sadece buraya gelip müşterilerimiz buradan mı alabiliyor yoksa paket mi servisimiz de mevcut mu?
Genelde müşteri kendi geliyor ama paket servisimiz de var. Evlere gönderiyoruz. Telefon açtıklarında, sosyal medyadan. Sipariş verdiklerinde evlerine kadar gönderebiliyoruz.
Peki Nurettin Bey, bu güzel hizmetten, lezzetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilir? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız sosyal medya hesaplarınızı?
Sosyal medyadan, Instagram'dan ulaşabilirler. Özkaymak Pastanesi olarak girdiklerinde bize ulaşabilirler. Artı telefon açabilirler. Evlerine kadar gönderebiliyoruz.
Orada zaten iletişim numaralarımız da mevcut.
Aynen.
O şekilde sizlere o şekilde sizlere ulaşıp yaptığınız ürünleri görüntüleyebilip sipariş verebilirler.
Telefonlarımızla bizi arayabilirler. Doğru.
Peki Nurettin Bey, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Nurettin Bey'e verdiği hizmetler ve verdiği değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Herkesi buraya bekliyoruz. Hoşça kalın.